Bir tane uygulama buldum. Diyor ki uygulama, ben internetin pingini düşürürüm. Oyunun F P S'ini arttırırım. Bunları yaparım diyor. Ve bir tane e, Valorant YouTuber'ına sponsor olmuş bu. Ben de dedim ki bir deneyeyim lan, gerçekten oluyor mu? Çünkü Donanım Arşivi'nin e, sponsor olduğu büyük ihtimalle o uygulama. İşte bilgisayarın ağzına sıçıyordu, yükseltmiş gibi gösterip F P S'i, işte anladınız siz. Bakalım bunu da deneyeceğiz. O uygulama kötüydü. Ördek resmi falan vardı. İsmini hatırlamıyorum. Bir de bu uygulamayı test edelim. Bu da sponsorluymuş başka birisine. Bana bana olmaz oğlum. Ben onu izleniyorum ama ne sponsoru. <laughs> Neyse şimdi ping testine bir bakalım şöyle. Şöyle TürkNet'in sitesine gidelim. Başlat diyelim. Şurada yazan okeydir bizim için. otuz iki. Tamam, bitti bu kadar. Burada zaten otuz iki M S olduğunu gösteriyor. otuz bir, otuz iki, otuz üç falan diye gidiyor böyle. Şimdi gelelim ping testi. En çok bu uygulanıyormuş. Click dedim. Başlat bakayım abi dedim. Boostlanıyor. yüzde sıfır bekle kanka diyor. Tamam kardeşim, bekliyorum ben de o bal dudaklarından öpüyorum. Evet, diyor ki internetin hızlandı diyor ama internetim kırk M S'e çıktı. Bu arada Vodafone internet kesinlikle almayın. Ben e, Vodafone internetle şey önceden on beş megapiksel megabit megapiksel megapiksel ama <laughs> megabit internet kullanıyordum arkadaşlar. Ee, bir yıl önce on M S alıyordum. League of Legends'ta, Valorant'ta falan. Sonra Valorant'ın fiber güçlü bir internetine geçtim. otuz M S alıyorum. İğrenç. Şimdi diyor ki ben senin pingini düşürdüm kanka diyor ama burada yetmiş çıkıyor, otuz ikiye düşüyor falan böyle. Bakalım start game diyelim mi? Yo, direkt açılıyor. Ulan şifremi girmedim ki, nasıl açılıyor bu? Abi oyun açıldı, hemen M S'e bakalım. Evet, kırk dokuz M S. M S'imi daha fazla yükseltmiş. Abi demek ki bu programlar sahte, gereksiz, boş. Boş uygulamalar yani. Ne diyeyim? Bir YouTuber bu uygulamadan sponsor alıyorsa izleyicilerini düşünerek alsın. Kendi yapmıyorsa, işe yaramayan bir şeyse düzgün sponsorlar alın arkadaşlar. Gerek yok sadece para için insan kandırmaya. Ben hiçbir şey bilmeden gidip premium da alabilirdim.